Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasıyla Kanal 7 ekranlarında seyirciyle buluşmaya devam eden Emanet'in kamera arka görüntülerini sizler için topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Yaman ve Seher'in bu görüntüleri, bu karelerini hepinizin seveceğinden eminim. Dizi ile ilgili düşündüklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.